Herkese merhaba. Bu videoda ttec SoundBuddy 2 Bluetooth çocuk kulaklığı kullanım detaylarını inceleyeceğiz. İlk olarak telefonunuzun Bluetooth'unu açıyorsunuz. Daha sonra kulaklığın üzerinde bulunan çoklu fonksiyon tuşuna 3 saniye basılı tutuyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde bağlantı gerçekleşti. Soundbuddy 2'nin üzerinde bulunan çoklu fonksiyon tuşuna 3 saniye basılı tutarak açıp 4 saniye basılı tutarak kapatabilirsiniz. Çoklu fonksiyon tuşuna bir kere bastığınızda çalan parçayı durdurur veya başlatır. Artı tuşuna bir kere bastığınızda ses seviyesini arttırır. Eksi tuşuna bir kere bastığınızda ise ses seviyesini azaltır. Artı tuşuna 2 saniye basılı tuttuğunuzda bir sonraki parçaya geçer. Eksi tuşuna 2 saniye basılı tuttuğunuzda ise önce başa alır, daha sonra bir önceki parçaya geçer. Çoklu fonksiyon tuşuna 2 saniye basılı tuttuğunuzda sesli asistana bağlanır. Kulaklığı kullanırken gelen bir çağrı olduğunda çoklu fonksiyon tuşuna bir kere bastığınızda gelen aramayı yanıtlayabilirsiniz. Görüşme esnasında bir kere bastığınızda görüşme sonlanır. Gelen aramayı reddetmek isterseniz de 2 saniye basılı tutmanız yeterlidir. Son aranan numarayı tekrar aramak için çoklu fonksiyon tuşuna 2 kere basmalısınız. Soundbuddy 2'yi sıfırlamak için açma kapama tuşuna 4 kere basmalısınız. Mavi ışık yanıp söndüğünde eşleştirmeye başlayın. Telefonunuzun Bluetooth menüsünden Soundbuddy 2'yi seçip eşleştirebilirsiniz. Soundbuddy 2'nin şarjı bittiği zaman ses kablosunu takıp kullanmaya devam edebilirsiniz. Ama kontrol tuşları çalışmayacaktır. Kulaklık açıldığında otomatik olarak son bağlı olduğu cihaza bağlanır. Genel hatlarıyla ttec SoundBuddy 2 kulaküstü kablosuz Bluetooth kulaklığın kullanımı bu şekildeydi. Daha detaylı bilgi için ürün açıklamalar kısmından web sitesini ziyaret edebilirsiniz.